Tebrik ediyoruz. dört yüz beşi basın mensupları görüntülerken o da basın mensuplarını görüntülüyor.
Günaydın Türkiye'm, günaydın. Arkadaşlar yeni bir vlogtan herkese merhaba. Ben Rafet, kanalıma hoş geldiniz. Çok hareketli bir vlog olacağını düşünüyorum. Ve manzaranın güzelliği peki. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Spor İstanbul kolunun her yıl düzenlediği bazı koşular var. Sıradaki koşu benim, e, koşmayı çok sevdiğim bir yer. Canım Caddebostan'ım. Sabahın bu saatinde koşmak için buraya geldik. Belki arkadaşlar bunu manyaklık olarak görüyor olabilir ama sağlıklı yaşam için koşu şart diye düşünüyorum. Herkes keşke, keşke koşsa, spor yapsa. Bakın on numara bir manzara. Yani bu manzarayı görebilmeniz için sabahleyin saat beşte falan kalkmanız gerekiyor. Yani böyle açılma evresi falan da hepsini kattığımızda saat şu anda kaç? yedi çeyrek falan. En geç sekizde burada olun demişlerdi. Bugün on kilometre koşu yapacağız. Artık kameraya bakmayı falan da öğrendim yani. Arada ekrana bakıyorum ama kameraya daha çok bakıyorum. Dün bu koşu için bir kit verildi. Onu teslim aldım. Şimdi neler verildi onları size göstereceğim. Böyle çok şahane bir çanta var. İstanbul'u koşuyorum. Caddebostan on K. Şimdi içinde ne var onları göstereceğim size. Şöyle göğsümüze takacağımız bir numara ve eşyalarımızı kaybolmasın diye verilen şöyle bir kart gibi bir şey var. Onu da buraya koyuyorsunuz. Şöyle A S I X'ten verilen bir hediye çeki var. yüzde on indirim kazanıyorsunuz bununla ayakkabı almaya gittiğiniz zaman. Züber'in ilave şekersiz bir çikolatasını vermişler. Doğal meyve tatlısı. Çok güzel bu da. Bir de şöyle bir tişört yine A S I X sponsorluğunda. Şöyle arkasını da gösterelim. Çok güzel, şık bir tişört. Tam lafa giriyordum. <laughs> Koşudan sonra kaybolan enerjiyi geri kazanın diye on gram proteinli bir kakaolu süt vermişler. Bu da çok güzel olur. Koşudan sonra enerjimizi geri kazanırız. Daha rahat spor yapabilmemiz için ve herhangi bir sakatlık çıkmasın diye hangi spor dalıyla uğraşırsanız uğraşın açma germe hareketleri yapmanız gerekiyor. Birazcık yapalım şimdi.
Mükemmel değil mi? Buradan da batıyor. Yanıma malzeme almaya izin verirler mi bilmiyorum ama eğer böyle bir şansım olursa telefonumu da yanıma alacağım. Koşunun belli zamanlarında size bir şeyler göstereceğim yoldan. Ama Caddebostan'dan çıkıp nereye kadar koşacağımız hakkında bir fikrim yok. Herhalde böyle Bostancı sahile kadar falan devam edip Maltepe'ye kadar falan gidiyor herhalde. Çünkü on kilometre kısa bir mesafe değil. Bakalım göreceğiz. İnşallah telefonumu yanıma alabilirim. Polis geldi, trafik sağ tarafta ne kadar araba varsa ilk önce uyarısını yaptı. Sabahın bu saatinde insanlar uyuyor. Nereden olacak? Sonra birkaç tane daha çekici geldi falan filan. Bir toplamaya başladılar. Bütün arabaları ama şu anda sağ tarafta hiç araba yok. Yolun sağ tarafı <laughs> bomboş. Burada arabalar falan vardı. Aslında buraya normalde de araba park etmek yasak zaten. Ama koyan insanlar var. Hani bu saatlerde kimse çekmez gibisinden ama koşu olduğunu hesaba katamamışlar ve polis çekti hepsini acımadan. Şimdi koşunun başlayacağı alana geldim. Çok güzel bir etkinlik alanı yapmış. Böyle polis abilerimiz falan var. Burada. Evet. Burada böyle önlem falan da alınıyor. Kesinlikle maskelerin çıkartılmasına izin vermiyorlar. Burada şimdi H E S kodu soruyorlar. Biliyorsunuz pandemiden sonra gerek şehirler arası yolculuklarda gerek böyle aktivitelerde H E S kodu sistemine başlanıldı. Şimdi ben de zaten yirmi günlük almıştım. Onu söyleyeceğim şimdi. Böyle start için bir şeyler hazırlıyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı önemseniyor. Güzel. Bu da böyle çay içilebilen ocaklar koymuşlar. Tam ters tarafta da kahvaltı yapmayanlar için böyle bir şeyler var. Emaneti eşyamızı şuradaki beyaz çadırlara bıraktık. Yanımızda, e, telefon, kulaklık, cüzdan falan alabiliyormuşuz. O yüzden çantamı aldım. Şimdi ayakkabımıza kitin içinden çıkan bir çip var. Bunu taktım. Ve şöyle dört yüz beş numarayım. İnşallah iyi koşarım, rezil olmam diye düşünüyorum <laughs> inşallah. Onun haricinde kulaklıklarımla falan motive olurum diye düşünüyorum koşuya. Böyle manzara. Wow, çok iyi bu da.
Isınma turuna katılacak olan tüm sporcularımızı sosyal mesafe kurallarına göre ana sahne önüne davet ediyoruz. İzmir'den gelen muhteşem bir ekip bizlerle birlikte olacak. Onları
Çıkış için arttan ses. <laughs> Ta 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 ta. Aç bir kolları yana doğru, bir göreyim seni. Harika görünüyorsun. İndir bakalım kolları aşağı doğru. Güzel. Up. Bir ve iki ve üç ve dört, bir ve ileri geri.
Mükemmel bir ısınma oldu. Bu ekip bizim İstanbul Büyükşehir Belediye ile çalışıyormuş. İzmir'den geliyorlarmış.
Koşu öncesi bu sıra dışı ısınma için çok teşekkür ediyoruz.
Bütün organizasyonlarında koşu öncesinde böyle ısınma hareketleri yaptırıyorlarmış.
İzmir Koşu Gruplarından Asics Team Türkiye ve Asics Team Türkiye antrenörümüz Faiz Özken hocamıza ve
Müzikle yaptıkları için daha da güzel bir ısınma oluyor. Şimdi buradaki bölmeden yüzer yüzer alıyorlar. İlk önce bir ve yüz arası numaralar bu bölmeden start alanına doğru gidiyor. Benim dört yüz beş var bana daha. Şimdi startta maskelerimizi atıyoruz. Sonra Spor İstanbul ekibi bize finish çizgisinde yeni maskelerimizi veriyor ve yine sosyal mesafe kurallarına uyarak maskelerimizi takmaya devam ediyoruz. İlk etap başladı. bir ile iki yüz arasındakiler koşuya başladı şu anda.
Şu anda Caddebostan sahilini dolduran İstanbullularla birlikte müthiş tezahüratlar Spor İstanbul görüntülerinden devam ediyor.
dört yüz beş olduğum için en sondayım. Benden sonra da zaten kimse yok. Aslında ben erken almıştım. Yani bu organizasyondan benim çok erken haberim olmuştu. Neye göre numara dağıtıyorlar bilmiyorum ama başlıyor taksit taksit böyle beşer saniye aralıklarla sosyal mesafe kurallarına da uyarak start veriyorlar.
Değerli koşucularımız yarışı bitirdikten sonra derecelerinizi takip edin. Ve Caddebostan etabının startı tamamlanmak üzere.
Ve başladı. Ve başladı. Caddebostan'da koşu başladı. Hadi bakalım. Bağdat Caddesi'nde koşmaya devam ediyorum. Nefesim iyi. Koştuğum için böyle çıkıyor. Ve üç bindeyiz. Çekemedim ama üç kilometre bittiğinde böyle masalar kurmuşlar. Su dağıtıyorlar. Son bin.
Ailecek sporu ruhlarında hissediyorlar. Müthiş bir finish. Bir baba için, kahraman baba için çok güzel bir ödül. Oğluyla kızıyla birlikte finişi geçti. Gerçekten kahraman babalarını bu akşam evde en güzel şekilde ağırlayacaklar. Tebrik ediyoruz. dört yüz beşi basın mensupları görüntülerken o da basın mensuplarını görüntülüyor. Ve sevgili Ayhan on kilometreyi sanki üç defa daha koşacakmış gibi devam ediyor koşmaya. Finişi geçti. Bitti Ayhan, durabilirsin.
Uh, bitti.
Küçük bir jest yaptı ama gerek yoktu zaten, hanımefendi onu geçecekti böyle bir şey yapmasına.
Ve
Nefesimi son ana kadar kontrol ettim.
centilmen basın emekçilerimizi de kutluyoruz. on kilometre koşmuş gibi çok güzel yaptınız.
Çok zorlu bir koşuydu. Çok fazla Bağdat Caddesi'nde belki bilirsiniz. Çok inişli çıkışlı devam ediyor buraya kadar. Buradan başlayıp tekrar buraya döndük.
Son metrelerde bakalım bir rekabet olacak mı?
İleriden Bostancı yaya geçidi var.
İki yarışmacımız şu anda birbirine bak oğluna yumruğunu uzattı ama hayır, arkasından fırladı.
Oradan dönüp Bağdat Caddesi'ni tamamlayıp tekrar dönüp buraya geldik. Çok iyiydi. Hizmet her giriyor şu anda.
iki yüz on bir orayı açtı. Geliyor iki yüz on bir iki yüz on bir bitiriyor.
At yarışı gibi anlatmıyor mu? Huh, çok iyiydi.
Efendim en iyi dostunuzdan kazık yemek nasıl bir duyguydu? Bir kez daha hatırlatalım sevgili spor severler. Ödül törenimizde erkek ve kadınlar genel klasman ilk üçüne ana sahne ödül vereceğiz.
Bu hareketli vlogun da sonuna geldik arkadaşlar.
Efendim.
Çok güzel bir koşuydu.
Yolu açabilir miyiz acaba? Teşekkür ediyoruz.
Caddebostan'ı da sabah saatlerinde görme fırsatı buldum.
Şevket Taşkeser birincilik ödülünü alıyor. elli beş elli dokuz yaş kategorisinde
Çok güzel saatlerde birçok kişi buradaydı. Gerçekten çok sevindirdi onları, e, burada görmek bu saatte.
Nurettin Daymaz'ı davet ediyoruz.
Yani spor yapmak çok iyi.
Sedat Bey şöyle güzel bir poz alalım sizden.
Yani bu saatte kalkıp buraya, buraya gelip hareket etmek, birçok kişiyle beraber öyle bir organizasyon olmak beni de çok mutlu etti. Çok mutluyum. Ee, böyle kendimi dinç hissediyorum. Yani yaklaşık bir iki aydır falan aktif olarak spor yapıyorum. Yani daha önce de yapıyorum ama kesik kesik. Ee, bundan sonra da hiç ara vermeden devam etmeye çalışacağım. Tüm eforumla, tüm enerjimle etrafımdakilere de enerji saçıyorum. Zaten son birkaç gündür, e, hayatımda bir şeyler değişmeye başladı. Yani her anlamda. Her şey çok güzel gidiyor. Umarım bundan sonra böyle olur. Ama insan şöyle hissediyor. Bir şey kötü gittiği zaman sürekli öyle gidecekmiş gibi hissediyor ama aslında öyle olmuyor. Bir yerden sonra artık iyilikler başlıyor. Eh, benim de hayatımda olumlu gelişmeler olmaya başladı. İnşallah herkesin hayatı istediği gibi olur. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki vlogda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sporla kalın. Bay bay.